Herkese selam, kargom geldi çek. Bu sabah çok güzel bir kargo ile uyandım. Canım arkadaşım, lise arkadaşım Zülal bana 8 Mart Dünya Kadınlar Günü hediyesi almış. İşte burada açıyorum cırt cırtlarını falan. Bayağı uzun güzel sarmışlar. Paketlemesi çok iyiydi bu arada. Gerçekten aşırı derecede memnun kaldım. Herhangi bir şey olmamış, herhangi bir darbe izi, hiçbir şey yok. O kadar güzel sarmışlar ki arkadaşlar, hala burada açmaya çalışıyorum ve sonunda açtım. Tekrar üstünde küçük bir şeffaf paket var yalnız. Burada kapağını gösterdim. Şimdi burada açıyorum ve içinden bir de kılıf gibi bir şey çıkıyor. Çok güzel. Ve artık açıyorum ve o şaşırdığım işte o an. Efsane renklerin, yaz renklerinin, bahar renklerinin olduğu bir cıvıl cıvıl bir far paleti. Özellikle içinde simli, parıltılı şeyler olmasını da ayrıca çok sevdim. Abiye elbiselerle, gecelerde, özel günlerde kullanabileceğim türden bir far paleti. Burada kendime bakıp bir yere poz verdim. Daha sonrasında öpücük gönderiyorum. Ve canım arkadaşım, bayıldım. Aşık oldum far paletime, öptüm. Sana da çok teşekkür ederim. Senin de 8 Mart Dünya Kadınlar Günün kutlu olsun. Öpüyorum seni.